Herkese merhabalar. Bugün günlerden enflasyon yurt içinde saat 10 itibariyle TÜİK tarafından açıklanan enflasyon rakamlarını aldık. Yurt içerisinde aylık tüfe 11.1'e tekabül ediyor ve yıllıkta %48.69'a kadar yükselmiş olduk. Üfe tarafına baktığımızda da %10.45'lik yükselişle %93,53'e yükselen bir üfe bizi karşıladı bu sabah itibariyle. Neredeyse %50'ye dayandı diyebiliriz enflasyon. Beklentiler zaten bu seviyelerdeydi. Yani %9.8 civarında bir piyasa beklentisi vardı ortalamada baktığımızda. Gelen rakamlarda %11,1 oldu. Zaten 1-2 puanlık sapmanın gelmesi de oldukça normal. Zaten birkaç gün öncesinde İTO'nun İstanbul enflasyonunu aldığımızda da buralara yaklaşabileceğini rakamın tahmin etmiştik. Zaten İstanbul enflasyonuna da baktığımızda orada yıllık %50'lerin üzerine çıkıldığında görüyoruz. Enflasyonun kalemlerine baktığımızda tabii ki enerji kalemleri, ulaştırma ve gıda ana burada yükselişi kaydeden kalemler olarak karşımıza çıkıyor. Zaten yılın başı itibariyle burada hem elektrik ve doğalgazda yapılan zamlar hem de daha sonrasında benzin, motorin gibi ulaştırma tarafında yakıtlara yapılan zamlar enflasyonun yani çift hanelere yakın olmasını gerektiriyordu. Çok da sürpriz olmadığını söyleyebiliriz. %48.60'ın üzerinde bir enflasyonla Ocak ayını geride bırakmış olduk. Küresel tarafa bakacak olursak oldukça yoğun bir gündem var bugün itibariyle. Bilanço sezonu Amerika tarafında devam ediyor. Bilanço fiyatlamalarının da devam ettiğini görüyoruz. Dün Meta'nın eski adıyla Facebook'un finansalları geldi ve hayal kırıklığı yarattı. Özellikle 2022 yılına ilişkin beklentiler ve üye sayısında da ilk kez düşüşe geçildiği görüldü. Bu sebeple Facebook öncülüğünde bütün sosyal medya şirketlerinde sert satışlar görüyoruz Amerika'da ve bu sebeple de Nasdaq tarafı ciddi negatif, diğer endekslere de sirayet etmiş bir düşüşün olduğunu söyleyebiliriz. Avrupa tarafına dönecek olursak bugün iki büyük merkez bankasının da toplantısı var. Önce saat 15'te Bank of England yani İngiltere Merkez Bankası toplanacak. Orada zaten geçtiğimiz toplantıda 15 baz puanlık bir faiz arttırımı yapılmış. Faizler 0.25'e çekilmişti. Bu toplantıda 0,25'lik bir faiz artışı daha yapılması ve faizlerin 0.50'ye çekilmesi bekleniyor. ECB tarafına dönecek olursak orada hala güvercin mesajların verilmeye çalışıldığını görüyoruz. Özellikle Lagarde 2022 yılında bir faiz arttırımının mümkün olmadığını söylemişti. Ama enflasyonda gelinen noktaya ilişkin bugün verilecek olan görüşler ki 15.45'te toplantı, 16.30'da da Lagarde'ın basın toplantısı olacak. Enflasyona yönelik verilecek mesajlar, özellikle üyelerin görüşleri oldukça önemli olacak. Çünkü piyasa bu yıl bir faiz arttırımını fiyatlamaya başladı. Yani bu yıl Avrupa Merkez Bankası'ndan yıl sonunda bir adet faiz arttırımı, 25 baz puanlık bir faiz arttırımı totalde bekleniyor.
Bir yandan da varlık alım programı var tabii. PEPP olarak bildiğimiz pandemi acil varlık alım programının Mart ayında sona erdirilmesi bekleniyor. Ama bir şok etkisi yaratmamak amacıyla da ECB'nin hali hazırda sürdürdüğü APP'nin yani normal devam eden varlık alım programının da tutarının bir miktar arttırılması konuşuluyordu Mart ayı itibariyle. Buna yönelik mesajlar yine takip edilecek ama dediğim gibi bu toplantıda bir faiz arttırımı ECB tarafından beklenmiyor. Ancak enflasyona yönelik görüşler ve önümüzdeki toplantılara yönelik üyelerin görüşleri oldukça önemli olacak. İçeriye tekrar dönecek olursak enflasyon verisinden sonra bilanço mevsimindeyiz bir yandan da. Dün Garanti Bankası finansallarını aldık. Ondan önceki gün Akbank çok güçlü finansallar göndermiş ve 2022 yılına da çok ciddi beklentiler sunmuştu. Garanti Bankası tarafına baktığımızda yine beklentilerin üzerinde bir tablo görüyoruz karlılık anlamında. Oldukça cömertçe ayrılan karşılıklar dikkat çekiyor. 2022 beklentilerine baktığımızda da Akbank'a göre daha muhafazakar bir tablo çizildiğini söyleyebilirim. Akbank burada yıllık %30'luk öz sermaye karlılığına ulaşabileceğini hedeflerken Garanti Bankası'nda burada %20'den büyük bir öz sermaye karlılığının hedeflendiğini söyleyebilirim. Oldukça muhafazakar bir tablo çizildiğini yeniden hatırlatmış olalım. Bu akşam da finansallar devam edecek. Bankalar tarafında Yapı Kredi ve Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nın finansallarını takip edeceğiz. Otomotiv tarafında da Tofaş finansalları bugün açıklanması bekleniyor. Dolayısıyla bizde de bilanço fiyatlamalarının devam ettiği bir süreç önümüzde olacak gibi gözüküyor. Borsa İstanbul tarafına baktığımızda da genel olarak 2000 üzerinde kaldığımız sürece pozitif havanın devam etmesini beklediğimizi söyleyebilirim. Burada özellikle enflasyon verisi geride bırakıldı ve endeks tarafında çok yani beklentilerin üzerinde gelen rakama rağmen negatif bir tepki görmedik. Özellikle bankalar öncülüğünde bilanço mevsiminin de etkisinde Borsa İstanbul'daki yükselişin devam etmesini beklediğimizi söyleyebilirim. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.